Katana Krallığı etkinliğini en hızlı şekilde nasıl bitirebileceğini merak mı ediyorsun? İşte bu videoda etkinlik boyunca gelecek tüm oyun modlarını nasıl avantajınıza kullanacağınızı ve etkinlik bitmeden nasıl garanti iki yüz suşi toplayacağınızı göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak oyuna hiç para yatırmayan bir oyuncunun etkinlik sonuna kadar kaç suşi toplayabileceğini hesaplayalım. Günlük en az altı zafer alırsanız bir ayda altmış suşi buradan. Tüm özel görevleri tamamlarsanız on, etkinliğin sonuna kadar dükkandan ücretsiz ödüller alarak bir on daha, kulüp etkinliğini kasan bir kulüple yirmi ve son olarak yarışmalardan da yirmi suşi kazanarak etkinlik sonuna kadar her gün oynayarak ortalama yüz yirmi suşi kazanacaksınız. İşte ben bu videoda sizlere tüm etkinlikleri başarıyla nasıl tamamlayacağınızı ve hepsinden mümkün olabildiğince çok suşi nasıl kazanacağınızı göstereceğim. Ama bazılarınız merak etmiş olabilir. on iki N'yi açmak iki yüz suşi rulosu istiyor. yüz yirmi ile açamam ki. Haklısınız ama suşilerin bölündüğünü unutmayın. Mesela açtığınız bir suşi sekize bölünürse etkinlikte sekiz suşi ilerlemiş oluyorsunuz. Yani yüz yirmi tane suşi etkinliği bitirmeye kesinlikle yetecektir. Her şeyden önce marketteki suşi rulosu teklifleri değer mi üstüne konuşalım. Ben şahsen suşiye elmas harcamanızı kesinlikle önermiyorum. Çünkü elmas harcayacak daha iyi yollar var. Fakat bir istisnayla eğer etkinliğin son günlerinde etkinliği bitirmeye çok yaklaştıysanız fakat ucunda kaldıysanız son çare olarak dükkandaki suşilerden alarak eksiğinizi kapatabilirsiniz. Ama az önce de dediğim gibi etkinliğin son gününe kadar aktif olarak oynayıp bu videoda bahsedeceğim taktikleri uygularsanız zaten marketteki bu suşi tekliflerini almanıza gerek kalmayacak. İlk olarak şu yeni oyun modu görevlerini nasıl tamamlayacağız bir bakalım. Bu hafta gelen oyun modu samuray saldırısı oldu ve gelen her oyun modu ile birlikte suşi rulosu verecek görevler de gelecek. Mesela samuray saldırısı modunun görevi on maç kazanmak ve bunu rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. İkinci gelecek oyun modu ise üçüncü hafta gelen Oni Avı olacak. Bu oyun modu ise öncekinden biraz farklı. Önceki takım savaşı iken bu mod boss savaşına benziyor. Amacınız takımınızdaki üç oyuncu da ölmeden önce ortadaki boss'u kesmek. Fakat süre ilerledikçe boss daha da güçleniyor ve kesmeniz zorlaşıyor. O yüzden boss'u olabildiğince erken kesmeniz lazım. Görevlere gelirsek de bu modun görevleri muhtemelen boss savaşı gibi her kademe atladığında bir suşi verecek. Maksimum ödülleri almak için olabildiğince yükselmeye çalışın. Hatta isterseniz size bu oyun modunu nasıl iki kişi oynayarak bile rahatça yenebileceğinizi göstereyim. İlk olarak siz Nita, arkadaşınız da Draco alsın. Bu iki karakterin wasabi güçlendirmeleri o kadar güçlü ki sizi çılgın onlara kadar sadece iki kişi oynayarak bile çıkartabilir. Nita ile bu yıldız gücünü alın ve yapmanız gereken tek şey süperiniz geldikçe boss'un önüne atmak ve Draco da sınırsız süper basarak boss'a vurabildiğince çok hasar vursun. Bu taktiği uygulayarak bu modun görevlerini çok rahat tamamlayabileceksiniz. Şimdi ikinci hafta gelecek kulüp etkinliği en verimli nasıl kasılır ona bakalım. İyi bir kulüple beraber bir haftada en az yirmi otuz suşi kasabiliyorsunuz. Ama bunun olması için herkesin tüm biletlerini Mega Büfe modunda harcaması lazım. Fakat girdikleri çoğu maçları da kazanmalılar ki Mega Büfe'ye zafer eklenebilsin. Size önerim Mega Büfe kulüp etkinliği başlamadan önce aktif bir kulübe girmeniz ve tüm biletlerinizi harcayıp iyi de bir kazanma oranınız olursa buradan güzel miktarda suşi rulosu kasabileceksiniz. Mümkünse de Mega Büfe modunda kulüp arkadaşlarınızla oynamanız daha sağlıklı olur. Etkinliğin son haftası da yarışmalar geri dönecek ama bu yarışmalar öncekilerden farklı olacak çünkü her gün hangi oyun modunda yarışmak istediğinizi kendiniz seçeceksiniz. Burada size tavsiyem en iyi olduğunuz oyun modunu seçin ve her zaman bir takımla maç girdiğinizden emin olun. İlla ki randomlarla gireceksiniz de Surge, Tara gibi taşıyan karakterler alın. Son olarak da içerik üreticileri olarak ücretsiz suşi veren linkler dağıtacağız. Benim bu videoyu çektiğim tarihte şu an bir link yok ancak Supercell bizlere linkleri verdiği anda kanalımın topluluk kısmına atıp bu videonun yorumlarına linki sabitleyeceğim. Eğer bu videoda saydığım her şeyi aktif bir şekilde uygularsanız etkinliği rahatça bitirebileceğinizi düşünüyorum. Eğer suşi rulos kasmanın diğer yollarını merak ediyorsanız da şu anda ekrandaki videoya tıklayarak tüm suşi Rulos kasma yollarını öğrenebilirsiniz ve etkinlikte ilerlemenizi hızlandırabilirsiniz. Görüşmek üzere.